Bu filmi jandarma hazırladı. Adı da Kontör. Telefonla konuşup mesaj atanlar gözüküyor. Aslında bir dolandırıcılığın nasıl yapıldığını gösteriyor. Polis ve jandarma vatandaşı kontör dolandırıcılarına karşı hazırladığı filmler ve astığı pankartlarla defalarca uyardı. Ama bu uyarılara rağmen çeteler hala dolandırıyor. Tıpkı İstanbul'da yapılan operasyonda olduğu gibi. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı 10 kişilik çeteyi takibe aldı. Sonra da düğmeye bastı. Jandarma Esenyurt ve Sancaktepe'de 8 adrese eş zamanlı operasyonlar düzenledi. Zanlılar kıskıvrak yakalandı. İşte o evlerin birinden bu kağıt parçası çıktı. Kağıtta aranan numaralar var. Karşısında da istenen kontör miktarları yazıyor. Çete farklı yöntemlere başvuruyordu. Kendilerini tanıtırken güven vermek için doktor, öğretmen, jandarma ya da komiser olduklarını söylüyorlardı. Dolandırıcılar telefonlarınızı teröristler kullanıyor iddiasında bulunuyordu. Sonra da operasyon düzenleneceğini, bunun için de kontöre ihtiyaç olduğunu söylüyorlardı. İşte bu görüşmeler jandarmanın teknik takibine takıldı ve 10 kişilik çeteye darbe vuruldu. Kaldıkları adreslerde de cep telefonları ve sim kartlar ele geçirildi.